Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Car Simulator iki çekiyorum. Evet. İlk videomuz, evet. Oyuna ilk videomuz değil de Car Simulator ikide ilk videomuz. Evet. Oyuna yeni başladım. Arabama bakabilirsiniz. Yeni başlayanlar için bir tanecik araba. Şöyle hemencecik arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Simulator ikide nasıl bedava, bedava araba, araba alınabilir onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi e, çekmek istediğiniz bir tane çekmek istediğim ne biçim bir tane cümle oldu ya. Çek e, çekmemi istediğiniz bir tanecik oyun videosu varsa sorabilirsiniz. Tamam mı? Yorumlara yazınız. Bu arada kanal açıldı. Hadi yine iyisiniz. Bu videoyu da bu herhalde bir saat bir gibi yayınlayacağım. Bugün bir gibi yayınlayacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi evde bir temizlik vardı, o yüzden birazcık ses gelebiliyor. Şimdi affedersiniz yani. Evet, şurada birazcık hızlı hızlı gidelim. İnşallah polis yok. İnşallah polis yok. İnşallah polis yok. Şimdi ben işaretledim, belediye doğru gidiyoruz. Şimdi ben birazcık yavaş ama senin araban namaz kılıyor mu? Benimki kılıyor. <laughs> Ya bu ben bu espriye çok gülüyorum ya. Senin arabanla, senin araban namaz kılıyor mu? Benimki hala kılıyor. Komik falan. Telefon drift atıyor. Burayı mı seçmiştik? Ben bu galeriyi dememiştim ki. Ben bu galeriyi seçmemiştim. Ya da şurayı seçmiştik. Aynen aynen. Aynen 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 aynen. Çok güzel bir tane. Şimdi arkadaşlar oradaki galeriye gidiyoruz. Şimdi ben Aslı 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 Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak arabayla bir test sürüşümüzü yapalım. Bunu arabanızı inceleyebilirsiniz. Bakın Bugatti yakıyor yani. Gördüğünüz gibi Bugatti. Oha, rüzgarla kaçıyor bu. Ben böyle bir şey hayatımda görmedim. Ama belki şuradakine de bir bakalım. Şaka. Yemin et, yemin et böyle bir şey olduğunu. Yemin et. Şaka diyorsun sen. Oyunun yapımcısı bize herhalde şaka diyorlar. Allah Allah. Sanki bunda bir tane bir. Bakın. Tam da şu tarafında sanki ayna gözüküyordu. Değil mi? Öyle bir şey olması gerekmiyor mu? Neyse biz şu an biz Bugatti'mizi şöyle bir şey yapacağız. İlk önce bir reklam izleyelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak iki tur atalım ya. Güzel araba. Hem de zarar gelmez. Bakın şuradan şöyle hızına da bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Drift şeyi de var. Drift modu da var. Bakın şöyle. İlk olarak şöyle bir çalıştıralım. İki tur atacağım ya. İki turu atalım. Sonra bir tane bir arabayı bedava nasıl alacağız? Oh, biraz da hızlı. Bugatti tabii. Bugatti ne var? Böyle öyle. Bugatti ne var? Gel buraya. Tamam. Bu kadar yeter. Bakın arkadaşlar şöyle. Şimdi nasıl bedavacık bir tane araba nasıl alınıyor şimdi onu göstereceğim. Bakın test sürüşüne basıyorsunuz, tamam mı? Şuradan reklamı izleyelim.
The classic gamer's dilemma: speed or security. With the new
Evet arkadaşlar, bakın şimdi reklamı geçtik. Bakın burayı iyi izleyin. Reklamı geçince bu ayar sekmesi geliyor ya, ayarlar sekmesi. Bakın burada devam ete basmadan görevden çıka basıyorsunuz, tamam mı? Ve bakın süre yok. Bakın süre hiçbir şekilde yok. Süre yok burada. Arabayı da çalıştırayım. Sınırsız bir şekilde böyle sürebilirsiniz. Ben şu anda öyle rastgele bir tane araba seçtim. Hippo Volkswagen'in arabası.
Bakın benim parama da bakabilirsiniz. Arabayı da al, aa, hiç araba alacak kadar param yok. bin beş yüz lira var. Bunun için bin beş yüz lira. Arkadaşlar bu arada böyle, e, hala test sürüşündeyiz şu an aslında. Ama süresiz bir tane test sürüşündeyiz. Test sürüşünde arabadan inmek olmadığı için bile inemiyoruz. Bakın burada tuş yok. Gördüğünüz gibi inme, inme tuşu yok. Lan, lan. Bakın burada gördüğünüz gibi tuş, inme tuşu yok. Lan yeni işaretleyemedim. Gördüğünüz gibi şurada bir inme tuşu yok. Sürebiliyoruz. İstediğimiz kadar sınırsız. Öyle bakın araba şu an bizde. İstediğimiz her aracı böyle alabiliyoruz. Ama bu araba kaç basar? yüz altı mı basar? yüz seksen. Bak git artık. Yani şimdi bu araba zaten çok eski bir tane araç olduğu için bu araç pahalıdır. Antika çünkü bu. Hatta çok fena antika. Bu araba sanki taş devrinden falan da var. Şaka lan şaka, taş devrinde araba mı olur? Allah. Ama taş devrinde sanki bildiğim kadarıyla arabaları böyle alıyorlarmış. Demirlerini böyle kucaklarıyla taşıyorlarmış. Benim, benim bildiğim kadarıyla. Araba da şekil ki. Oğlum bir poşetlere yıkalım. yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on basar mı bırakırım be. Hatta bu araba yüz on basacak, patlatacak. yüz on aynen. yüz ona gidiyor, inmiyor. yüz dokuz, yüz on civarı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık görevden çıkamazsınız için bu arabada. Bakın görevden çıkamazsın. <coughs> Tekrardan beni böyle sürmeye atıyor. Ondan arkadaşlar hastayım. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açıp paylaşmayı unutmayın. Yani bu kadar basit. Bir dakikanızı bile almıyor bakın. Yapacaksınız her şeyi yapacaksınız. Hiçbir şey almayacak.
Ne olacak? Alt tarafı videoları beğendiyseniz beğenin ama abone olun yani. Abone olmak kesin. Abone olunca ne oluyor ki sanki? Videolarımı takip etmek istemiyorsanız bildirimleri açmayın yani. Ama abone olun, abone olun. Like atınca sanki ne oluyor ki? Ne oluyor? Videolarımı takip etmek istemiyorsanız videomu öylesine açtıysanız yapmayın yani. Videomu öylesine açtıysanız bildirimleri açmayın. Ama abone olup like atın yani, bu kadar. Yorumda yazın bu arada, fikirlerinizi, fikirlerinizi istiyorum. Hangi videoları çekmemi istiyorsunuz, ben de çekerim tabii ki. Severim videolarını ama yüklerim. Mesela car parking istiyorsanız car parking de çekerim. Onu uzun süredir çekmiyorum. Çekerim. Çekerim. Birkaç video öncesinde çekmiştim onu da. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hadi bye bye.